Evet, bizim de içeriden aldığımız bilgiler var tabii ama bu konuda Sayın Vedat Bilgin de pek çok kere hem platform başkanlarıyla hem de diğer temsilcilerle görüştü.
Hı hı. Hı hı.
Ki zaten Vedat Bilgin de bu sene çok yoğun bir mesai harcandı. Hem asgari ücretin tespiti hem 3600 ek gösterge. 3600 ek göstergeden sonra şu anda sözleşmeli personel durum ve geçici işçilerin durum var. Ama EYT her zaman gündemdeydi. Neden gündemdeydi? Aslında onu biraz açıklamak lazım. 1990'lı yıllarda SGK sistemi kar eden bir sistemdi. Ve SGK sisteminden arta kalan bu paran bütçeye ekstra bir fon aktarılabiliyordu. Gün geldi 1999'lara ve bu dönemde artık SGK sistemi bu fonu karşılayamaz oldu ve devletten fon alır hale geldi. Yani zarar etmeye başladı. Ve burada dönemin bakanı açıklama yaptı. 9000 prim gün sayısına çıkartma durumumuz var diye. O zamanında 11 Ocak 99 tarihi itibariyle de Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu görevdeydi.
Hı hı.
Yani bu yasa aslında EYT yasası çıkarken daha önceden ben de vergi müfettişi yaptım, bürokraside çalıştım, görev yaptım. Kanunlar bir günde çıkmaz. Biz bile EYT yasasını aylardır konuşuyoruz.
Hı hı.
Burada bu yasa çıkarken de Sayın CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da aslında görevdeydi. Ve bu prim gün sayısı artırıldığında 1999'da 9 Eylül 99 tarihi itibariyle bir uyandaki çalışanlar ben artık yaş şartı olmaksızın emekli olabiliyorlardı. Kadınlar 20 yıl, erkekler 25 yıl, 5000 ila 5975 prim gün sayısı tamamlamaları gerekiyordu. Ama bir uyandılar ki ertesi gün kadınlarda 58 kademeli yaş, erkeklerde 60 yaş kademeli emeklilik sistemine geçildi.
Hı hı.
Tabii ki de bu mağduriyet. Yani hukukta genel bir ilke vardır. Bu ilkeye göre lehe olan kanunlar geriye yürür ama aleyhe olan kanunlar geri yürümez. Bundan sebep olması gerekiyor ki hani EYT platform başkanları da hatırlıyorsanız bir miting de yaptı bununla alakalı.
Hı hı.
Geniş katılımda bir miting de yaptılar. Ama burada şunu açıklamak lazım. Bir prim günü dahi olan kişiler de kendini EYT'li sayıyor. Aslında burada 9000 prim gün sayısı olan ulaşanlar da var. 10.000 prim gün sayısına ulaşıp da yaşı bekleyenler var.
Hı hı.
Asıl EYT'liler bunlar. Tam da buradan işte formüle bahsetmek gerekirse asıl çalışma grubunun asıl gayesi EYT'li kaç kişinin olduğunu hesaplamaktı.
Hı.
Ve bu minvalde de çalışma grubu çalışmaya başladı. Ki biz de bu konuda hem sizin kanalınızda hem diğer kanallarda birçok kere formüller üzerinde konuştuk. Bu formüllerde en az mağduriyet oluşturacak şekilde ve en fazla kişinin faydalanacak şekilde bir model şu anda gündemde. AK Parti hükümeti de şu anda bununla alakalı da evet dedi, biz bu artık bu sorunu çözeceğiz dedi. Sayın Vedat Bilgin zaten bu konuda hem Hak İş Başkanı hem Türk İş Başkanı defalarca kez görüşme yaptı. Çalışma grubundaki birden fazla bu formüller aslında kafa karıştırdı. Şöyle ki işte Almanya modelinde neydi? İşte %2'lik bir kesintiyle her yıl 5 yıl varsa %10'luk bir kesinti emeklilik yapılması gibi.
Hı hı.
Şimdi eğer biz bu formülleri konuşmayacaksak zaten çalışma grubunda kurulmasına gerek yoktu. Bu çalışma grubu bu formüllerin teke indirilmesini çalıştı.
Doğru.
Şu andaki gelinen noktada artık bu formüller tartışıldı.
Hı hı.
Şu anda EYT'li olacak kaç kişinin olduğu artık ortaya çıkmaya başladı.
Kaç kişi sizce Muhammet Bey?
Bizim içeride aldığımız bilgilere
Hı hı.
48-50 yaş bandına sıkışan takribi 1 milyon kişi var.
1 milyon.
Asıl gerçekten EYT, evet, EYT deyip diyebileceğimiz kişi aslında 1 milyon kişi.